Dudaklarım gerisin geriye çekildi. Ağdalı bir sıvının ağır ağır örtü, korkunun biçim kazanıp ayağa kalktığı ve ''Hey, bana bir şeyler söylemenin vakti geldi'' dediği zamanlarda bekledim seni. Gözlerimi kapadım, bekledim. Beklerken özlemenin hangi geçitleri geçilmez kıldığını, hangi duyguların insanı hayata kazandırdığını, Basite indirgenmiş hüzünlerin geceleri dinlemeye müsait şarkılarla şahlandığını anlatamadım. Evet. Bilmiyordum. Bilmiyordum kelimelerden arınmış bir cümle kurar gibi sevişmeyi. Sevişirken sözlük kullanıyordum hala. Ama seni seviyordum ve sevdiğimi, sevgimi anlatma telaşıyla hata üstüne hata yapıyordum sana sana yaklaşamıyordum. Yasaklanmıştın adeta. Çiğnemeye çalıştığım yasak olsan da, uzak dursan da, o korkunç şeklini korusan da fark etmiyordu hiçbir şey. Küçücük bir ateştin sen. Sönmekten ürken bir ateş. Bir su damlasıyla bütün görkemini kaybedebilecek bir ateş. Aşkın mecali kalmamıştı. Sessizce sokuldum yanına. Acıyla irkildim. Gülümsedim. Gülümsememe anlam veremedin elbette. Kimdi bu? Ne istiyordu? Tanımadığım biri. Hatıralarını darmadığın etmeyi planlamış bir yabancı. Fuzuli bir beden karşımdaki. Usulca uzandım. Bir nedeni yok. Yalnızca öptüm. Kimi geceler penceremden uzayı seyrederim. Uzayın adını ben koymadım. Uzayın adını yıldızlar, gezegenler kendi aralarında kararlaştırmışlar. Rahatlatır beni o. Bütün yağmurlar uzayın derinliklerinden gelip yağar diye düşünür. Yağmurlar başka galaksilerden gelip yağar. Romantizme uyum sağlamak için de değil öyle. İşin gerçeği bu. ...lağmurlar... bu dünyaya aysan... ben beyaz bir yalnızlığın olmanı... senin de. Lekesiz bir yalnızlık. Lekelenmeye müsait bir yalnızlık. Tedirginliğini buna bağlıyorum seni seyrederken. Pişmansın. Pişmansın kapıp koy vermediğin için sanki. Elinde olsa avaz avaz bağıracaksın sokaklarda. Neyim ben? Diye haykıracaksın. Olmuyor tabii, olmuyor. Sıyrılır gibi yüzümsüz bir yerden sıyrılıp kendi affına sığınıyorsun. Beni anlayacağın günler gelecek. Beni de göreceksin. Benimle tamamlanacak bir şeye benziyorsun çünkü. Korkma lütfen. Bir nedeni yok yalnızca öp çocukluğumdan söz etmek isterim sana eğer sıkılmazsan bir gün otururuz evde ben sana hayatımı anlatırım dakika dakika kaç yaşımdaysam o kadar yıl sürer konuşmam çay pişiririz Çaydanla su yerine vodka koyarız sen dilersen. Sonra da sen anlatırsın. Sevdiğin filmleri, sevdiğin parçaları, sevdiğin canlıları, sevdiğin... Hep sevdiğin şeylerden konu açarsın. Ben sıkılmam. Ben seninle sıkılmamayı seni ararken öğrendim. Seni hayal ederken keşfettim sıkılmamanın azametini. Bir insan bir insanı sıkamaz. Bir insan canı isterse sıkılır. Hacimler açarım sana içimde, dolman için, oraya akman için. Hacimler açarsın bana, çağlayarak gelirim. Endişelenmen gereksiz, bir nedeni yok, yalnızca öptüm. Olması gerektiği kadar fedakar bir daha fazla sınırım var açıkçası. Endişelerim, ideallerim, halletmeye çalıştığım meselelerim var. Başkalaşmaya çalışıyorum. Göz ardı edilmiş, tutumlar edinmek hoş. Değişmek hiç de zor değil. Yalnızca özgür olabilsem sorun kalmayacakmış gibi sanki. Anlaşılmak istiyorum. Sevdiğim bir şarkıyı herhangi biriyle paylaşırken Aynı duyguları hissetmek arzusu bu. Evet, tıpkı bu. Sese, ahenge kapılırken kendini müziğin ritmine verirken yanında bir diğerinin olabilmesi. Görkemli bir anda birlikte sadeleşebilmek. Birlikte dans edebilmek gibi. Sen hastayken başucunda birinin sabaha kadar oturması gibi. Arada bir alnındaki teri silmesi, üstünün açılmamasına dikkat etmesi gibi. Bir başkası için hayatta kalma çabası gibi sanki. Ölmek için değil, yaşamak için uğraşmak gibi. Ummadan, hayal etmeden, sıradan olduğu gibi. Doğal ve ciddi. Ciddi ciddi Hayatla mücadele edebilme gücü. Bu gücü yan yanayken yaratabilme yeteneği. Ben bu yeteneğin bir parçası olarak sokuluyorum sana. Masallarla geliyorum. Efsanelerle geliyorum. Herhangi bir insanın birikimiyle geliyorum aslında. Art sizinle inan. Bir nedeni yok. Yalnızca öptüm. Bazı sorulara cevap bulamadım. Kuşkusuz gerekli de değildi bu. Soruyu soru halinde bırakıp sahici yanını korumaya çalışmam. Cehalet mi sanıldı acaba? Bedenlerin bedenlerden istedikleri, ruhların ruhlardan çıkarttıkları, karşılıklı acıların birbirlerinin etkisini artırdıkları vakitlerde düştün aklıma. Aklıma yayıldı. Ne kaybedilebilir, ne kazanabilirdim ki artık ortadaydım işte. Bir başkasının mal varlığına dönüşmeden yaşayabilmenin yalnızlığıydı bu. Hayır, melankoli diye adlandırma bu durumu. Ortak bir açı yakalamama sorunu galiba. Her kadın gibi doğurmak hevesi. Her erkek gibi dağların doruklarında biraz gözden hüzünlenme denemeleri aslında. Kusura bakma, kafam biraz dağınık. Bir nedeni yok, yalnızca öptüm. İnsan inandığı şeyler uğruna muhteşem hatalar da yapabilir. Kızmamalısın, darılmamalısın eğer bir kardeşlik varsa aranızda. Sevgi, hoşgörü takıntıları da değil. Bir elmanın kırmızı olması, bir gülün öyle kokması, bir derdin halledilmesinin ardından gelen ferahlık kadar sıradan ve güzeldir hata yapmakta. Aşka çılgınlığın yakıştığı çağları neden unutalım? Neden tarihin çuvalına tıkalım tatlı serseri? Az biraz serbüzeşt ol. Ilımlılık mı kurtaracak insanlığı? Alttan alma mı öpecek bunca çirkefi, zorluğu, belayı? Demokrasi senin saçlarından güzel olamaz. Senin yüzünden daha güzel olamaz krediler, faizler, repo, tahviller. Dünyanın en uzun gecesi 21 Aralık değil. Beni terk ettiğin gecedir. Beni üzdüğün, yorduğun, yıprattığın gecedir. Bir kabahat mi gerçekten kendi dışında birine hayranlık beslemek? Gerçekten kırıyorsun beni. Bir nedeni yok. Yalnızca öptüm. Evet. sız bıraktığım birini, sessizliğin duyurduğu, biçimli ve endişeli birini, düşüncelerimi zapt eden, kelimelerimi korkutan birini, yanında huzurlu uyuduğum, mutlu uyandığım birini, onunla olmakla, onunla birlikte yaşamakla gizli bir gurur duyduğum, asla kıskançlığa ya da sahiplenmeye dönüşmeyen bir tutkuyla bağlandığım birini, onu arıyorum göğe her baktığımda. Bir melik gibi uzanıp yüzüme dokunacağını tasarlıyorum. Bütün aşkların payına düşen. Şiddetten arınmış. Başkalarına aynı birbirimize farklı koktuğumuz bir sevginin yolu bu. Cesaretimi ondan alıyorum. Pervasızca ve yine ona ben cesaret veriyorum mücadele ruhunda. Biz sır gibi saklıyoruz misafirliğimizi. Hüzün bitince geri döneceğiz çağımıza. İnsanlığa karışmaya hazır yapışık kalpler taşıyoruz aşkımızda. Bizim aşkımız hakikaten beden gücü gerektiriyor akıl kadar. Yapacak çok işimiz var, dövüşecek çok düşmanımız var, kucaklayacak çok arkadaşımız var. Bizim sebebimiz bu. Bizim fazlalığımız bu. Belki de iksirimiz. Kanayan yüzlerle çevrili bir gezegende, fırtınaya karışan bellek tozlarımızla, erdemlerimizle, ideallerimizle ayaktayız. Yalan söylemiyorum. Bir nedeni yok. Yalnızca öptüm. Sen de isterdin sanırım, huzurlu yaşayabileceğim bir hayatın planlarını yapabilmeyi, kolaya indirgenmiş, biraz fazlayı aşırılıkta aramayan, ölçülü bir heyecanla kritersiz bir maceraya aday kahraman olmayı. Rüzgara dur, yağmura yağma, mevsime değiş demeyin. Doğru. Hepimizde biraz Tanrı'yı kıskanmak var galiba bütün günahlar da buradan kaynaklanıyor adeta. Hırslarımızın, çekincelerimizin odağı burası. Kazanmaktan çok kaybetmeyi göze alabiliyoruz. Çikolata bile kutlanabilir. Dondurma erir, çiçek solar. Galiba önemli olan onları yerinde yaşamak, yerinde korumak. Birer hatıraya dönüşseler bile. Kaç ölüme, kaç doğuma şahit olduğunu hatırlayabiliyor musun? Sevmek, ifade edebilmek kadar ifadeyi unutmamaktır da. Şimdi sessizce uzaklaşmalıyım. Çünkü beni anlamadığını, anlamak için uğraşmadığını, hatta bunu önemsemediğini biliyorum. Aynı otobandaydık ve birimiz birimizin yanından geçip gitti. Hafızasızlığı, gurur saymanın adiliği. Hangimiz süratliydik? Önemi kalmadı. Hangimiz daha özveriliydik? Onu. Umarım mutlu olursun. Bunu bir çöküntü anında da söylemiyorum. Hiç kimse aldatmadı o Yalnızca böyle geçti. Işte. Yüzüme öyle bakmadı ne nedeni yok. Yalnızca öz. Ben. Benden uzaklaştıkça, bana ait olandan yakını sıyırdıkça rahatlayacağını, her şey yeniden başlayabileceğini sanıyorsun. Kim bilir? Doğrudur belki de adımın yaşamadığı, adımın özlemle anılmadığı yerlerde kime umut verebilirim ki zaten? Romantizmin tehlikesi büyük. Romantizmin tehlikesi büyük. Romantizmin esrarı büyüleyici. Romantizmin kanına girdiği insanlar bencil ve hırslı. Ben seninle birlikte yaşayabilecek kadar erken yola çıkmayı istemiştim. Maceramız uzundu çünkü. Maceramızın tahakküm altına alınamayacak kadar mükemmel olması donanımımızla ilişkiliydi. Yani sen ne kadar sevecensen, ben ne kadar yıpratıcıysam o da o kadar mükemmeldi. Özveri denilebilir buna. Evet buna özveri demek beni mutlu ediyor. İnsan özverinin çocuklara ad olarak verilebileceği bir dünyada tanımını kaybediyor. Bu kaybedişteki kaosun ritmiyle çekiliyorum sana. Sen bir mıknatıssın, şeffaf ve ben çekilirken sana içimdeki alalade metal parçalarıyla kan şekerim düşüyor, ağzım düşüyor, ellerim, en çok da ellerim düşüyor. Sakın üstüne bir nedeni yok, yalnızca öptüm. Ben seni kırmak için yaratılmadım. Uzun zamandır seni planlamaksızım. Cezalandırılacak kadar yabancı, tanınmaz ve suçluyuz. Belki seni çok yıprattığımın, bıraktığımın elbette farkına vardım. Ama her şey mi benim aleyhte varoluşumla açıklanabilir? Beni başta sana olmak üzere kimliklere karşı saldırganlaştıran koşulları tek başıma ben mi oluşturdum Seni kaybettim, Bunu biliyorum. Seni kaybettiğimi sen çekip gitmeden önce de biliyordum. Ortadaydım. Bedel ve kefalet ortadaydı. Senin hakkında bir satır yazmamaya çalışmamın nedenini hiç düşündün mü? sana ait olanları içten içe koruma uğraşımıydı sanki. Kuşkusuz. Hala da saygıyla ağlıyor. Büyük bir tesadüfe yenildi, Büyük bir eksen kaymasıyla. Sihirbazın şapkasında sıkışıp kalan tavşan Bir nedeni yok. Yalnızca öptüm. Elbette kızıyorsun bana. Belki en çok da bu zayıflığıma kızıyorsun. Tedirginliğime, seni kaybetme endişeme, telaşıma, şaşkınlığıma, titreyişime, ürpermeme, anlamlarını anlamamış kelimelerle yetinmeme, müzakerelerde bulunmama, buhranların yoğurduğu bir gençlik yaşamama, bilincimi sana yönlendirmeme, sürekli sürekli içmeme, kelimelerin kifayetsiz olma durumuna vesaire vesaire. İnadıma öfkeleniyorsun. Seni bırakmama, seni özgürlüğüne salmama hiddetleniyorsun. Bu da aşk işte. Bu da entrika. Bu da soysuzlaşmanın aşkın getirdiği dalaverelerle kendine kilitlemenin başka bir çeşidi. Peki anahtar nerede sevgilim? Peki anahtarın üstündeki yivler kimin eseri? Dur, dur bağırma. Bir nedeni yok. Yalnızca öptüm. Bunlar da geçecek şüphesiz. Seni unutmama kaç yüzüm kaldı ki? Bir küsme, bir vurulma biçimiyle gidişinin ardından şehrin gri cephelerini fevkalade ağır bir el bombası gibi düşen bunaltının bıraktığı korkunç acının unutulmasına kaç yüzyıl kaldık. Yaralandım. Bütün noktalarımdaki nöbetçiler de yaralandı. Çığırından çıkmış bir ayaklanma gibi ağlamakta yalnızdım. Bir gerçek aramıyorum felakete. Bir bahane göremiyorum. Arkadaşlarımın beni teselli etmek için söyledikleri kelimelerin hanesinde. Ama yokluğunu doldurmuyor sevda siyasetinin hançerliği. Ama bilemiyorum yağmurun ardından artık hangimi suçlanacak. Eğer hissediyorsan bir nedeni yalnızca öptüm. Bende ardı arkası kesilmeyen bir korku sevdim. Ben bir cüce çocuk sevdim sende Siska. Şiddetli ve hayret uyandıran manevralarla kendi kanına olan saplantılı aşkını sevdim. O rutubet kokan loş yüzündeki kanalizasyonları, az kelimeyle kurduğun cümlelerdeki gizli soru işaretlerini, barlardan çatlak bardak gibi atılmayı beklemeni, serserice patlamalarını, yuttuğun toplu iğneleri ve bir film hilesi hissi uyandıran utangaç hasret pozlarını sevdim. Dokunamadım sana. Parmak uçlarım neşterdi çünkü. Kırılan bir kemiğin sesiyle veda ederken. Bir nedeni yok. Yalnızca öptüm.